Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. This War of Mine'ın ilk izlenim videosu ile karşınızdayım. Ee, oyun aslında çok uzun süre önce çıktı ve e, Türkçe değildi çıktığı zaman. Şu an Türkçe dil desteği var, her şey Türkçe. Uzun süre önce çıktı, oynamayı denedim. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar oynamayı denedim. Ondan sonra katlanamayıp kapattım. Açıkçası oyun kötü olduğundan değil de böyle bu tarz oyunlarda, hani normalde ben karanlık atmosferi, karanlık temayı çok seven bir insanım abi. Böyle hani karanlık, kasvetli bu ortamlar güzel. Ama nerede güzel? Fantazi oyunlarında güzel. Fantazi R P G, rol yapma oyunlarında. Bu tarz oyunlardaysa bu karanlık tema tamamen savaşın dramatik yönü, aç kalan insanlar, sefalet içinde yaşayanlar, yaşam mücadelesi, o yaşam mücadelesinin verdiği zorluk. Yani şu karanlık acı benim içimi darlıyor. Beni sadece fantazi R P G oyunlarında bu karanlık atmosfer mutlu ediyor. Şu an için pek memnun değilim açıkçası. Çünkü yaşanmış onlarca anı, onlarca acı, bunların bütün yükünü o karanlık ortam size bindiriyor. En azından bana biniyor yani. Şu atmosfere bakar mısın abi ya? Şu atmosfere bakar mısın? Güzel bir arkadaş da duygu ve düşüncelerini grafiti sanatıyla ifade etmiş. Gayet güzel, gayet hoş. Ben olsam oraya pipi çizerdim yani. Adam duygusunu ifade etmiş. Yani. Abi dediğim gibi atmosferi falan çok karanlık böyle ya. Hani insanın içini darlıyor. E bir hikaye oynayacaktık abi biz. Artık her şey Türkçe olduğundan rahat ederiz herhalde. Şimdi babalar biz bir savaşın ortasındayız. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. E, sığınaktayız abi. Bu sığınağı keşfedeceğiz. Sivil savaş patlak verdiğinde birçok insan savaşın sadece birkaç hafta süreceğini düşünmüştü. Hükümet askerleri isyancıları başkentte sıkıştırıp bütün erzak hattını keseli yıllar olmuştu. Şehirde sıkışıp kalmış sivil halk ise açlık ve hastalık ile boğuşuyordu. Yani abi bu tarz konularda karanlık atmosfer beni darlıyor açıkçası. Hani açlık, sivil halkın boğuştuğu hastalık, sefalet. Yani Katya, Bruno ve Pavel e, savaştan önce tanışmıştı. Bruno kendi yemek programı olduğu zamanlarda muhabirlik yapıyordu. Pavel yerel... Pavel. Pavel diye okumayacağım abi. Pavel diyeceğim. Ya da Pavle mi desem bilmiyorum. Pavel. Ya benim izlediğim yayıncılar Pavel diyordu. O yüzden Pavel diyeceğim abi. Pavel yerel futbol takımının yıldız oyuncusuydu. Katia onunla ilgili... Katia. Onunla bir defa röportaj bile yapmıştı. Şimdi ise çok farklı durumlar için yemek ve sığınak bulunma, bulmak için bir araya gelmişlerdi. Yani abi gördüğünüz gibi e, Katya sıkı pazarlıkçıymış, Bruno iyi aşçıymış, e, Pavel da iyi koşucuymuş ama hastaymış. Bu arkadaşı dinlendirdiğimizde falan geçer muhtemelen. W A S D tuşları kullanılmıyor. Mouse'la tutup sürükleyeceğiz. Anladım.
O zaman e, Katya'yı şimdilik iptal ediyorum abi. Şuraya gitsin. Tamam mı? Buradaki kapıyı açsın. Sonra şurayı kazdıralım. Ee, Bruno, Hacı abi sen ne yap biliyor musun? Aa, sandalyeye oturabiliyor. Kapıyı zorla kanka. Kapıyı kanırt. Burada çünkü erzak merzah var. Erzak. Ha, kapı kilitli, çok güzel. Ben dediğim gibi abi bu oyunu oynamayı sevmiyorum açıkçası. Benim içimi darlıyor. Elinden geldiğince içimi darlıyor. Hacı abi bunlar lootlanacak materyaller mi? Zaten bizim lootladıklarımız mı? Neyse o zaman kapıyı kapatıver kanka. Sen ne yapabilirsin biliyor musun? Ee, tamamdır, hepsini alalım. İlk başta burayı keşfedeceğiz tabii ki. Ee, hacı sen şuraya bakıver. Abi sen de git şu yukarı bir bakıver. Yukarıda şurayı el atmışken bir saniye abi, kamerayı şuraya getirme de ben bir oynayayım ya. Bilmiyorum oyunu zaten. Abi ilk başta şuraya, sonra öteki tarafa gidersin. Ee, Pavel'a hiçbir şey yaptırmıyorum bu arada. Söveceğim ha. Söveceğim şimdi, bekle. Şurayı araştırsan. Ee, Bruno neredesin? Bruno burayı araştır. Açıkçası Bruno'yu sevmiyorum. Yani bilmiyorum yani. Hani aralarındaki en vasıfsız bana Bruno gibi geliyor, pis şişko. Ee, hacı sen de iyi koşucu olan eleman. Sen de şey yap, şu yukarıdaki yeri kazı, arkadaki dolaba erişebilelim. Ee, bayağı malzeme topladık. Sanırsam iyi bir craft yapabileceğiz abi. Bu kız buraya geçebilir mi? Sanırsam kapıyı zorlasa da geçemez diyecektim. Geçebiliyor. İyi geç bakalım. Şu taraflarda da oho, buralarda da kazınacak onlarca şey var. Onlara ellemek mantıklı olmaz tabii. Çünkü bunları kazmaları hakikaten çok çok uzun sürüyor abi. Ee, insanları bunları kazmaya verirsen hani bir bakmışın aniden akşam olmuş hacı abi. Neydim ne oldum tribine girmişsin. Buralarda da bir şeyler var gibi ama ne olduğunu bilmiyorum. Ee, şimdilik Katya'ya şurayı değiştirelim. Ee, Bruno sen ne yapabilirsin? Hacı abi sen bir craft menüsüne gelsene. Ne yapabiliyoruz, ne edebiliyoruz? Ona bakalım. Bu arada benim kafa nereyi kapatıyor? Benim kafa tam yerini kapatıyor abi. Gün, ay, yıl, saat, derece falan. Aldım acılar aşağı. Sıkıntı yok. Aldım aşağı abi. Aldım aldım. Ee, bu muhtemelen sadece bir ilk izlenim videosu olacak. Seri yapacağımı <laughs> zannetmiyorum. Ama yine de hani sizlerden gelen ilgiye, tepkiye göre değişir. Ama yapacağımı zannetmiyorum. Hani Stoneward gibi sevimli böyle e, civcivli bir oyun dururken, şaşalı bir oyun dururken içimi burayla karartmak istediğimi pek zannetmiyorum açıkçası. Şimdi bu ne abi? Filtre. Yağmur suyu veya alkol arıtmak için e, tek kullanımlık ev yapımı filtre. Bizim suya o kadar ihtiyacımız olacak mı bilmiyorum ama e, şahsen parçalarımdan bir dokuz tanesini filtre yapmak için kullanabilirim abi. Ne halta yarıyor bilmiyorum. Hardcore oyuncu değilim. Ama ee, oyun ne ölçüde çalışıyor bilmiyorum. Ama ve lakin su içmeye yedi yirmi dört bütün insanların ihtiyacı vardır abi. yediden yetmişe. O yüzden bir üç parça tek kullanımlık filtre yapacağım. Belki çok erken yaptım. Belki bir boka yaramayacak. Belki malzemeleri çarçur ettim. Ama yapacağım yani. Hani su baba su sula. Sula şu olmadan ben kafayı yerim ya. Suyla ilgili muhabbet olduğunda susuyorum ben. Normalde su içme ihtiyacı bile hissetmem belki ama suyla ilgili bir muhabbet olduğunda susuyorum abi. Yap hacı yap yap. Bakın buraları kazımaları falan çok uzun sürüyor abi. Saat on iki otuz oldu bile. Galiba akşam altı olunca mı ne şey bitiyordu. E, vakit bitiyordu, sonra gece loot'a çıkıyorduk abi. Tamam, şimdi su filtresi yaptık. Başka ne yapabiliriz abi? Basit soba. Sığınağı ısıtmanızı sağlar. Bu sayede hasta olmayız. Tahta ve kitap gibi eşyaları kullanarak yakıt hazırlayabiliriz. Ee, şu an için sıcaklık falan iyi gibi. Kış ayında mıyız değil miyiz bilmiyorum da. Ee, ben bir yatak yapmak istiyorum hacı abi. Bir tane yatağımız olsun. Alt kata yerleştirelim hacı. Alt kat e, daha güvenli gibime geliyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Alt kat daha güvenli gibime geliyor hacı abi. Hop, helal sana e, Pavel. Seni zaten dinlendireceğiz hacı abi. Seni dinlendireceğiz ki senin hastalığın iyileşsin. Senin hastalığın iyileşsin hacı abi. Oh, lockpick de geldi, tamam. E, lockpick'in gelmesi ne demek? E, kapalı bir yerleri açabiliriz demek. Örneğin şuraya doğru ilerleyebiliriz. Ama lockpick'imi bunun için kullanmak isteyeceğimi zannet... Dur! Ay! Manyak! Dur! Nereye için kullanacağız lockpick'i? Gel şu aşağı için kullan. Katya sen ne yapıyorsun canım? Tamam, yatak da yaptık. Bak hatta sana bir şey söyleyeceğim Pavel. Sen gel uyu hacı. Sen gel uyu. Katya şuradakini lockpick'le halletsin. Eşyalar ortak bu arada. Hani bir karakterinizde olan eşyayı diğeri de kullanabiliyor. Akşam olduğunda hava soğur mu lan? Dışarıda şimşek çakıyor falan filan ama oh oradan da lockpick geldi. Harikasın var ya. Ee, bir şey diyeceğim Bruno. Sen neye bakmaya gidiyordun? Katya şu kapıyı açıp şuradaki enkazları da temizle. O Katya mıydı? Erkek lan bu bildiğin. Böyle Katya mı olur? Ha pardon, Katya'ya tıklamamışım ki ben. Katya crafting table'a bir gitsin. Ee, Bruno da şuraya gitsin. Böyle Katya mı olur ya dedim böyle kendi kendime. Hacı kaz şuraları. Kaz şuraları, şu diğer mekana uğraşalım. Ee, kürek olmadan bunları kazması inanılmaz fazla zaman alıyor abi. Ee, ve e, şey atölye. Olabildiğince basit çiğ gıdalardan daha besleyici olsun diye yemek pişirmek için sadece biraz tahta ve tahta, kitap ya da başka şeyler yak. Ee, bir ilkel ocağa ihtiyacımız yok mu sizce?
Ben galiba babalara geleceğim ya. Abi bir tane soba yapalım. Sobayı şöyle aşağı yerleştirelim kanki. Sobayı aşağı yerleştirelim. Aşağıda dursun o soba. Ee, sen uyuyorsun kanka. Uyu, dinlen. Biraz hastalığını iyileştiriyor. En güzeli, en güzelini yapıyorsun abi. Ablacım sen orayı yap. Bruno uğraş, uğraş kanka. Uğraş pis şişko. Ben de kiloluyum. Ama bilmiyorum. Niyeyse bana Bruno itici geliyor. Ben aşçıydım efendim. Öte, geçen günlerde aşçıydım ben. Ben yemek yapabiliyorum. Ben yemek yapabiliyormuş. Pa- papucuma anlat sen onu ya. Bilmiyorum. Dediğim gibi şu an atmosfer beni bastırıyor. Ve birazdan zamanımız bitecek sanki ya. Birazdan zamanımız bitecek sanki. Dur kız, ateş, ateş yap. Dur Bruno. Buna devam et. Katya. Ateş yakmak istesek misal yakacak bir şey var mı bakalım. Var ya. Yakacağımız bir şey kalmadı mı? Manyak mısın kız? on bir tane tahta var ya. on bir tane tahta var ya ayol. <sighs> Dur dur boş ver. Craft'ı mıraftı boş ver. Dur alt katta dur. Alt katta dur. Ee, Bruno. Bruno sen de yaptığın işi bırak. Birazdan gün bitiyor anam. Gün bitiyor. Sen de yaptığın işi bırak, gel buraya. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Çünkü şu an baktığım zaman başımıza bir iş gelecek gibi duruyor. Açıkçası. yedi on. Günü bitirelim bari, ne yapalım. sekizde mi bitiyordu gün? Nerede bitiyordu? Şimdi abi biraz hasta diyor. Kanka sen yatakta uyu. Ee, sen Katya'yla mı yağmaya çıkacağız abi? Bu, bu bir şeye yaramıyor ki. Sen nöbette dur. Sen de yağmaya çık. Hadi bakalım. Bombalanmış kulübe. Bu mahalle yakın zamanda bombalanmış ve evler yanmaya devam ediyor. İnsanlar evlerini aceleyle terk ettikleri için içeride işimize yarar bir şey bulabiliriz. Ee, evlerini terk ettiler değil mi bunlar? Bir saniye, burada ne varmış? Yarı yıllık ev. Yarısı mahvolmuş fakat insanlar diğer yarısında yaşıyorlar. Arkadaş canlısı gibi görünmüyorlar. Geceleri oradan birkaç el silah sesi duyabiliriz. Eğer gizlice gidersek terk edilmiş kısmını malzeme bulmak için araştırabiliriz. Ee, burada çok miktarda ilaç falan dediğine göre oraya gitmek zorunda kalacağız ve babalara geleceğiz. Savaştan önce bile burası evsizler tarafından mesken edinilmiş. Son zamanlarda kıtlık yüzünden hayatta kalmayı başaramamış olabilirler. Bizim için bir tehlike sayılmazlar ve belki orada işe yarayacak bir şeyler bulabiliriz. Ee, abi biz bombalanmış kulübeye gidelim. Biraz yiyecek, biraz ilaç falan bir şeyler alalım. Ee, yanına bir tane maymuncuk al. Ne olur ne olmaz. Parçaları sal. Bir tane maymuncuk al yanına. Hadi bakalım yağmala diyelim, yola çıkalım abi. İnşallah babalara gelmeyiz. Ben dediğim gibi oyunu oynamayı kesinlikle bilmiyorum. Ee, şurayı bir araştır bakalım. Ev hala yanıyor. İçeri girmek güvenli mi? Maalesef gireceksin canım. Maalesef gireceksin. Hani bunu benden duymuş olman biraz üzücü olmuş olabilir ama maalesef gireceksin oraya yani. Buraya kapıdan bakıp çıkmaya gelmedin. Yağma yapmaya geldin. Ay yazık, göz falan da kırpıyor.
Oğlum malzemeden bol bir şey yok burada. Bir şey söyleyeyim mi? Odun mu lazım olur bize en çok? Baş... Aa, bir saniye, bir saniye baboli, bir saniye. Mantık yapacağım şimdi. Bok yaptım mantığı. Şuraya bir yere e, hani nasıl olsa burası sürekli erişilebilir konumda olacak ya abi. E, buraya malzemeleri depolayalım. Nasıl olsa oyunda bizden dış-, bizim dışımızda biri yok diye biliyorum ben. Buraya malzemeleri depolayalım hacı abi. E, tamam mı? Şuraya bak misal ne kadar yanımıza bir e, üç tane dörtlük şey alalım. Odunları falan da buraya at abi, tamam mı? Odunları falan da buraya at. üç tane de ikilik odun bulunsun. Ya buraya nasıl olsa tekrar yağmaya gelebiliriz. Kapının önünde durduğu için dilediğimiz gibi gelir alırız abi. Evin içerisinde birisi olsa dahi. Şu an evi gözletiyorum. Kapıyı açabilirsin canım sessizce. Ufaktan bir gir içeri bakayım. Fare var bir tane de fareden zarar gelmez, korkma. Buzdolabını bir araştır bakalım. Dışarıdan sesler gelmiyor. İyi bari. Ha hacı, yemek diyorsan yemeği gömeceğiz abi. Suyu da gömeceğiz. Bak suyu da gömeceğiz. Bu şekermiş lan. Suyu da alacağız baba. Şekeri de alacağız. Kırık oyuncak. Oyuncağı alamıyoruz. Bu oyuncak hep bu halde değildi. Şimdi kırık olabilir. Ancak eski sahibini uzun süre eğlendirdiği kesin. Ya Katya belki çocuk ruhlu olduğundan dolayı falan filan bunu almamız gerekiyor olabilir. İnanın eğer hiçbir fikrim yok ama e, nasıl bir şey yapabiliriz biliyor musunuz? Şuraya doğru git bakayım bir sessizce. E, sonuçta burası kapının önü abi. Yani dediğim gibi buraya bizden başka birisi gelmeyecek ve bu lootlar bildiğim kadarıyla değişmiyor. Değişiyor da olabilir, emin değilim. O yüzden buraya birazcık materyal bırakıp o diğer şeyleri almaya yönelebiliriz abi. Ya tabii ki basic materyalleri almamak bir geri zekalılık olur ama duruma göre hareket ederiz hacı. Şimdilik envanterimizde birazcık boş yer bulunsun. Şimdilik envanterimizde boş yer bulunsun abi. Şuradaki ayıyı alacağım. Bu arada zaman ilerliyor mu durdu mu bilmiyorum. Aldım seni Pikachu. Gel bakalım şuraya. Zaman ilerliyor. Ee, abi şekeri almak zorundayız bir kere. Şekeri almama gibi bir durum yok. otuz birim şeker var. Şeker olmadan içki de olmaz. Fermantasyon süresi için en gerekli malzeme. Oğlum ben direkt hiç içki açısından düşünmedim ki baba. Çaya atarsın, karıştır, lık lık yuvarla yani. Orayı bir araştır. Yukarıdan falan ses gelmiyor. İyi ya. Bitkisel ilaç. Niye almıyorsun abi? Ayıları al stekle bari. Ee, ilaçları alacağız mutlaka. Zaten Paul biraz hastaydı. Şu tarafa doğru koşsana. Ya burada kimse yok aslında. Seni böyle koştura koştura göndersem mi ya?
Ne zamana kadar yağma süren var ki? Gece sabaha kadar yağma süren var herhalde. Gel buraya abi. Depo ne kadar alıyor bilmiyorum. Ne kadar depoluyor bilmiyorum ama. Bu arada yağmadan dönünce evde şokla karşılaşabiliriz abi. Bir on birim, e, şey bırakalım la. on birim şeker bırakalım. E, sonra duruma göre işte odun modun bir şeyler alır döneriz. Şimdi evin içini iyice bir araştıralım. Ayıyı da bırakalım abi. Ay, ayının da acelesi yok. Ama yok dur, takas için lazım olur bu. Ayı mutlaka envanterde dursun abi. Takas için lazım olur. Burada komple inşa malzemeleri, basic materyaller falan filan. Şuraya doğru bir git bakayım. Koşabilirsin yavrum ya. Koşabilirsin. Burada kimse yok. Dedik ve tüfekle biri iniyor. Abi aklım çıkar valla. Al şuradaki ilacı da. Yukarı çık bakalım. Maymuncuğumuz var. O maymuncuğu bir kullanalım ya. <clears throat> Baboli burada full amele malzemesi yani. Amele malzemesi mekanı. Ben buradan dört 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 alıp aşağı mı taşıyacağım? Aşağı taşırsam tabii ki işim daha kolay olur da. Dur şimdilik bir. Hacı bir saniye şuraya bir bak. Okey. Kimse yok. Aç abi. Lockpick'le. Bir manyak kendini içeri kilitlemiş olabilir belki. Ondan çekindim. Yani şahsen böyle bir durum olsa ben kendimi içeri kilitlerdim. Muhakkak kilitlerdim. Deli miyim? Galiba. İlanlardan biri şehre düşmüş. Burası bir antiterörist operasyon yeridir. Şehirde kalan herkes terörist yanlısı olarak kabul edilecektir. Kendi güvenliğiniz için Progen'i derhal terk edin. Ordu şehirden güvenli çıkmanızı sağlayacaktır. Yaptıkları zulümlerden sonra pek inanan olmadı. Anladım canım. Anladım. Ee, dediğim gibi acı, dram, üzüntü, insanların yaşadıkları zorluklar. Savaşın gerçek yüzünü gösteriyor abi bu işte. Hani fantazi R P G'de sıkıntı olmuyor biliyor musun? Birisi buraya doğru mu yürüyordu bu arada? Rulo sigara. Ee, ha bir de ben şey söylemeyi unuttum. Ee, bizim Pavel Efendi sigara içiyor. Pavel diyorum ya. Bu ne abi? Kaliteli rulo sigara. Bari kaliteli rulo sigarayı alalım. Bizim Pavel Efendi var ya hacılar. Ee, Pavel Efendi diyorum ya. Faredir inşallah o. Savaşırken sana yağmala diyen yok. Fare lan fare fare yürü ya. Ağzına tükürdüğümün faresi. Tamam beyler artık çıkıp eve dönebiliriz ya. E, la eve basic materyal lazım mıydı? Onu hatırlamıyorum ki. Sırt çantama bir bakabilir miyim abi? Ne yapsak ki? Ya neyse ertesi gün tekrar geliriz. Bol bol şey yağmalarız ya. Sadece şu kapının önündekileri alıp şey yapsam iyidir. İnşallah yağmalama olmaz. Çünkü hani ilk günden yağmalanmak istemiyorum. Katya eve döndüğünde böyle hani ev e, talan duman edilmiş de şey yaralandı falan filan yazabiliyor çünkü. İnşallah bir şey olmamıştır eve. Bir sürü harika şey buldum. Ne geceydi ama. Aynen canım, çok güzel şeyler buldum.
Hı. Gece sakindi. Katya erzak arıyordu ve ilginç şeylerle geldi. Eyvallah Katya. Aç ve yorgunmuş. Ee, şimdi Pavel aç ve yorgun. Ya konuşma be. Sen her zaman yorgunsun ve her zaman açsın. Burası biraz soğuk olmadığı için şanslıyız. Ha, burası soğuk olmadığı için. Soğuk değil zaten oğlum. Ocak kurduk şuraya. Bir sıkıntımız olursa ocak var. Hacı ocak yapacaksın, yemek yapacaksın, tamam mı? Madem aşçısın yemek yapacaksın abi. Madem aşçısın yemek yapacaksın. Bok yaparsın Samet ocağı. Git orada o kadar materyali çöpe at, tamam mı? Git orada o kadar materyali çöpe at. Hmm. Abi Katya hak etti. Katya yiyecek. Pablo sen de kalk. Abi sen şuranın kapısını aç. Yiyeceğe ihtiyacımız var. Farkındayım. Bir kürek nasıl da işime yarardı? Ah ah sorma azizim. Ne kadar çok işe yarardı biliyor musun? Ee, ama maalesef öyle bir imkanımız yok şu anda. Öyle bir imkanımız yok. Katya doydun mu? Hala aç. Ulan çiğ et mi yedireyim? Ne yapayım, çiğ et falan mı yedireyim? Orada yiyecek var mıydı? Pişmiş olsaydı keşke. Keşke be. Yorgun. Gel. Yemek ye. Hacı sen de yemek ye. Ondan sonra siz çalışacaksınız abi. Bu kız dün yağmaya gitti. Bugün uyuyacak bu kız. Ulan ocak mocak bir şey yapaydık keşke ya. Keşke ocak mocak bir şey yapaydık. Çok doyurucu değil ama yemek yemektir. Seni bir döverim. Seni bir döverim. Koş lan yukarı. İş yapıyorsun abi. Kazı kır çık şuraları. Materyal bul bize. Ben materyal yağmalamadım. Eşeklik ettim mi? Ben materyal yağmalamadım. Kilitli aletim olmadan açamam. Ya sen neye yarıyorsun kanka ya? Hala aç. Harbiden yani bu insanları nasıl doyuracağız ben de bilmiyorum. Kapı dışarı çıkınca ne oluyor? Çıkma, vazgeçtim. Of of. Şura açılıyor mu? En azından şu aşağı açılıyor, onu biliyoruz. Bruno aşağı koş. Pavel sen değil yavrum. Bruno'ya dedim ben. Pavel sen niye gidiyorsun Pavel? Neyse gel bakayım. Abi sen madem biraz yorgunsun, yorgunsan sandalyede otur dinlen hacı abi. Sandalye nerede burada ya? Oğlum burada bir yerde bir sandalye olması lazım. Evet kürek iş görürdü biliyorum. Kürek işe yarardı. Muhakkak işe yarardı ama. Çık abi sandalyede otur. Oho bizim daha yemek falan craftlamamız gerekiyor ya. İşimiz iş. Bizim daha yemek falan craftlamamız gerekiyor. Aman aman.
Biraz dinlenmek iyi olur. Evet, farkındayım Paul, farkındayım. Her neyse babuşlar, dilerseniz bil, e, biz ilk izlenimimizi burada sonlandıralım. İzlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun. Söylemiş olduğum gibi This War of Mine e, savaşın asıl yüzünü, kasvetli yüzünü ortaya çıkardığı ve e, gerçekten böyle insanın içini kararttığı için benim açıkçası oynamayı tercih etmediğim bir oyun. Çünkü gerçekten insanın içini karartıyor yani ve ben biraz e, öyle gözükmesem de duygusal bir insanım. Duyguları yoğun bir insanım. Bu yüzden hatta dram türünde falan bir şey izleyemem abi. Gerçekten çok çabuk etkilenirim. Hani e, bu oyun benim birazcık duygularımı sarsıyor açıkçası. Size saçma gelebilir eyvallah ama hani orada bırakılan oyuncağın bile bir manası var, tamam mı? Orada kalan yiyeceğin bile bir manası var. O yiyecek dolapta bırakıldı. Niye? Çünkü millet evini kaçıp terk etmek zorunda kaldı. Ev yanıyor. Evde sadece bir tane fare cirit atıyor. O insanların bir hayatı, bir yaşamı vardı. Onlar o yaşamlarından oldular. Huzurlu hayatlarından. Aynı şeyin kendi başıma geldiğini düşünmek bile istemiyorum. Yani duyguları çok yoğun bir insan olduğumdan dolayı abi şu an size zırvalıyor gibi gelebilirim. Şükür ki bu kitaba sahibim. Anladım. Kitli mi? Haydi. Maymuncuk falan yapabiliyoruz mu kanka? Biraz daha oynayasım geldi de. Abi dediğim gibi yani hani çok duygu dolu bir insan olduğum için oynamak biraz benim için şey açıkçası. Sıkıntılı. Ama güzel oyun yani, oyuna kötü diyemem. Maymuncuk falan yapamıyoruz mu kanka ya? Radyo. Haberleri ve hava durumunu dinleyebilmek harika olurdu. Karşılaşacağımız zorlukları önceden bilsek daha iyi hazırlanabilirdik. Haberlerde bir şey yoksa müzik dinleyip neşelenebiliriz. Yapalım kardeş, yapalım. Yapalım. Aşağı kata yapalım kanka. Aşağı katta sobanın oralara doğru yapalım, tamam mı? Git bakalım aşağı katta yap. Ee, Katya hala şey iyi durumda. Oynayasım geldi. Bruno Paşam kurulmuş oraya. Açım ve yorgunum. Ben yorgunum. Ben yorgunum deyip duruyor. Manyak galiba. Şu taraftan gelip merdivenle inmek gücüne mi gitti? Yiyecek, ilaç ve sargı bezi hiçbir zaman yetmiyor. Farkındayım. Bruno çok yiyor. <clears throat> Bir dinleyelim abi. Katya bir dinleyelim, haberlerde ne var? Direnişçi lideri cephe hattını geçmemeleri gerektiği konusunda dinleyicilerimizi uyarmamızı istedi. Bunu dikkate almamalı, ölümle almamalı mı? Almamak ölümle sonuçlanabilir. Anladım. Neyse. İzlediğiniz için çok sağ olun babuşlar. Sonraki videolarda görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.